Selam arkadaşlar, ben Bilge Ejderha. Bilge Ejderha ile Zula Zamanı programına hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölümde Battle Royale'de sıfırdan zirve videomuzun ilkini çekiyoruz. Ee, hemen başlayacak. Başladıktan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tamamdır. Uçaktayız. Turkish Airlines yol yolculuklar diler. Hemen şöyle bir bakıyoruz. Nereye atlayalım, nereye atlayalım. Ben bu sefer şantiyeye inmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen şantiyemizi işaretledik. Ve üç, iki, bir, go. Biraz geriden geldik ama olsun. Bakalım benimle birlikte şantiyeye inenler olacak mı? Evet, bir kişi var şu anda karşımda. Ve tam aşağıya indi niyeyse. He. Drop alıp gelecek o zaman. Biri de burada. Şöyle hemen. Şöyle hemen. Evet, aşağı inelim. Hemen şurada yeleğimizi alalım. Evet arkadaşlar, hemen. Buralar boş, bir şey çıkmıyor. Ben şunu bir açayım hemen. M dört yüz altmış sekiz geldi. Güzel, polis yeleği geldi. Bunlar da bize yeter. Tamam. Sırt güçlendirmelerimizi aldık. Evet, şuradan bir Oo, karşıya geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çok kötü. Bence içimizden geçecekler. Evet, ilk killimizi aldık arkadaşlar. Evet. Bize biraz mermi getirdin değil mi? Bakayım. Evet. Hatta şunu da atalım. beş elli altı on olmaz alalım. beş elli altıya bakan bir silahımız var mı?
Hayır, evet. Şimdi alan geldi arkadaşlar. Biraz bizim hızlanmamız lazım. Koşalım. Hızlı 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 hızlı. Oh, adrenalimize bastık. Alan çok uzak. Hadi. Hmm. Uf. Vallahi zor yırttık arkadaşlar. Aksiyon, gerilim, macera. Birileri fişek attı. Burada sanki birileri vardı. Şöyle hemen şöyle bir bakalım. Şurada biri var ya.
Şuradan biri daha geçecek arkadaşlar da. Evet, temiz bir kill daha aldık arkadaşlar. Şuradaydı sanırsam ama yok. Şuradan bir askeri yelek bulursak çok güzel olacak bizim için. Biri bunu almış. Hadi şöyle. Allah Allah. Şuradan hemen arkasına dolanabilirsek arkadaşlar güzel bir oyun olabilecek. Sana yavaşça yaklaşmak istiyorum. yüzde yetmiş ihtimalle şu konteynerin içinde arkadaşlar. Evet, kaldık iki kişi. Acaba son adamı da bulabilir miyiz? Yoksa o mu bize bu? Biri bana deniyor. Nereden denediğini görmek istiyorum aslında ama. Hadi neredesin?
Hadi. Bir daha kırdık. Süreye oynuyor. Boom! İşte bu. Arkadaşlar birinci, ilk videomuzun birinciliği geldi. Bakalım bir sonraki videoda neler olacak. Arkadaşlar kanalımı beğenip abone olma-, olmayı unutmayın. Ee, ilk defa birincilik aldım. Sıfırdan zirveye serimizde devam edecek. Görüşmek üzere.